Selamlar. Ama bu sefer diyeceksiniz ki gene ne oldu? Bacımız bu sefer adamı beklerken tipe bakın ama. Neyse kapı çaldı, hadi bacım koş. Kız üzerini falan değiştirseydin, adam da şok oldu baksana. Kim bilir kaç dolar alıyor adam. Kız ne biçim hareketler yapıyorsun? Neyse bu videoların devamı için yorumlara adınızı yazmayı unutmayın. Beğeni de şart ha. Neyse bacım hemen evi toparlamaya çalışıyor. Kız adam dışarıya gelmiş. Kız para mı o? Neyse dışarıda adam var. Kapıyı örtmeseydin keşke, eve alsaydın adamı. Yazıktır. Neyse hemen evi süpürmeye başlıyor. Kız düzgünce süpürsene. Yılda sanki ilk defa ev süpürüyor. Neyse bacım. Bunların da her yerde bir süpürgesi var. Evde kaç tane süpürge var ya? Zenginlik de bu kadar olmaz. Bunların orada herhalde enflasyon falan yok. Bizim burada enflasyon çok. Neyse bacım çamaşır makinesini de atıyor 20 kilo ilaç. Kız ilacı bedavaya mı alıyor, ne yapıyorsun? Bedavaya alıyorsan bize de kargola. Bize de lazım. Neyse hemen böyle pratik pratik koyuyor. Ana buzluğa makine atmış. Kız bozulur o.